Cumhuriyet Halk Partisi partileşme sürecindeki gelişim çizgisini de ortaya koyduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi Kurtuluş Savaşı örgütleyen ve yürüten Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin devamıdır. Başlangıçta Halk Fırkası olan partinin adı bin dokuz yüz yirmi dört yılında Cumhuriyet Halk Fırkası, bin dokuz yüz otuz beş yılında da Cumhuriyet Halk Partisi olarak değiştirilmiştir. Kurtuluş Savaşı yıllarında milli mücadele yürütmek, tüm toplumsal kesimleri, sınıfları temsil etmek ve ulusal birliği sağlamak amacıyla oluşturulan cemiyet, malumlarınız Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir. Cemiyetin kuruluşu dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında toplanan Sivas Kongresi'nde gerçekleştirilmiştir. Halk Fırkası da Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin tarihsel mirasına sahip çıkarak Kurtuluş Savaşı'yla yurdun kurtarılmasını sağlayan cemiyetin ve onun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki devamı olan Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu'nun devamı olarak göstermiştir. Nitekim Halk Fırkası kurulduğunda il ve ilçelerdeki Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti şubeleri tabelalarını indirerek Halk Fırkası tabelasını astılar. Böylece ülkenin hemen her yerinde il ve ilçe örgütlerinin yanı sıra ocak ve bucaklarda da C H P örgütü kurulmuş oldu. Tek parti dönemi boyunca Cumhuriyet Halk Partisi'nin felsefesi iki temele dayanmıştır. Bunlar sırasıyla ülkeyi kurtaran müdafaa hukuk temelinden gelme, başta Mustafa Kemal Paşa olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerinin milli mücadeleyi kazanmış olmalarının verdiği sarsılmaz bir güven ve karizma, tüm toplumsal kesimlerin temsili, ulusal bir parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin sınıfsal yapının pek de gelişkin olmadığı geleneksel ve kırsal yapının hakim olduğu bir toplumsal sınıf yapıda sınıfsız, imtiyazsız, kaynaşmış bir kitle düşüncesinin temel alınmasıdır. Bu iki temel üzerinde kurulmuş olan Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, ülkedeki tüm toplumsal kesimleri temsil etmekteydi. Nitekim bin dokuz yüz yirmi yedi nüfus sayımında ülkede ciddi bir sınıfsal yapının olmadığı, büyük çoğunluğu tarım sektörüne dayalı kırsal ve geleneksel toplum yapısının hakim olduğunu göstermiştir. bin dokuz yüz yirmi yedi nüfus sayımı sonuçlarında